Merhaba, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Benim hayatımdaki en önemli öğretmen annem. Ee, o yüzden annemi hem öğretmen olduğu için e, hem de annem olduğu için iki defa daha fazla seviyorum. Ee, annem küçük bir çocukken elimden tutup e, ilkokula yazdırdığında beni, e, eti sizin kemiği benim diye teslim etti öğretmenime. E, ben de beni yiyecek mi öğretmenim diye bayağı ağlamıştım. Öğretmenle ilk kurduğum temasın böyle bir şey olması tuhaf tabii, kabul ediyorum. E, ama sonra geçen zaman içerisinde onların emeklerine şahit olup e, öğretmen kavramıyla barıştığımda öğretmenlerin ne kadar önemli olduğunu defalarca e, fark ettim ve kavradım ve çok büyük saygı duydum her zaman öğretmenlik müessesesine. E, bu yüzden öğretmenlerin çok mutlu olmasını istiyorum ben her koşulda. Ve onları bu özel günde bir kere daha sevgiyle kucaklıyorum.